Selam arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlere bahsedeceğim konu birçoğunuza yüksek miktarda para kazandırabilir. O yüzden bu videoyu dikkatli bir şekilde sonuna kadar izleyin. Bugün konuşacağımız konu YouTube Shorts arkadaşlar. Son zamanlarda eminim ki hepinizin karşısına Shorts videolar çıkıyordur. Çünkü YouTuber'lar da artık Shorts videolar yüklemeye başladı. Ben de yüklemeye başladım. Ve YouTube Shorts videosu atanları gerçekten şu anda destekliyor ve yapmış olduğunuz videoyu yeni kitlelere, yeni insanlara öneriyor. Bu yüzden bizim için çok önemli ve ayrıyetten YouTube Shorts videoları ile çok kısa sürede çok yüksek izlenmeler alabiliyorsunuz. Bu yüzden YouTube'a sıfırdan başlayacak insanlar için bence çok iyi bir özellik oldu ve ben bu videomda sizlere YouTube Shorts ile nasıl para kazanabilirsiniz, hangi yolları kullanabilirsiniz bundan bahsedeceğim. Çok yararlı ve çok iyi bir video olacak. Kesinlikle sizlerin de bilmesi gereken para kazanma yolları. Bu arada arkadaşlar daha fazla para kazanma videosu için aşağıdan videoyu beğenebilirseniz beni çok mutlu edersiniz. Ve ayrıyetten güzel yorumlarınızı da bekliyorum. Şimdi isterseniz videomuza geçelim. Evet, YouTube Shorts'tan para kazanmanın ilk yolu reklam gelirleri. Eğer kanalınızın para kazanması açıksa arkadaşlar YouTube'daki Shorts videoları ile para kazanabiliyorsunuz. Ama bu kazanç gerçekten çok az. Hani YouTube'da normal bir videoyu izlerken karşınıza reklam çıkıyor ya ve YouTuber'lar da o şekilde oradan para kazanıyor. Aynısı YouTube Shorts'ta da var ama reklam gelirleri çok az. Az kazandıran bir yöntemdir ve izleyenlerin Shorts sekmesi dışından gelmesi gerekiyor. Onun dışında farklı bir yoldan para kazanamıyorsunuz. Şimdi gelelim ikinci yola. Shorts ile para kazanmanın ikinci yolu ise arkadaşlar YouTube Shorts Fonu. Bu nedir diye soracak olursanız YouTube'un içerik üreticileri için ayırmış olduğu bir fon arkadaşlar ve yüz milyon dolar değerinde. YouTube içerik üreticilerine diyor ki Shorts içerikler üretin ve ben sizin performansınıza göre size aylık olarak yüz ila on bin dolar arasında para vereceğim diyor. Şu anda bu şekilde Shorts videolarıyla aylık dört beş bin dolar bonus alan birçok YouTuber var. Ayrıyetten bu yolu kullandığınızda şunu unutmamanız gerekiyor. Çok izlenirseniz çok fazla bonus alırsınız diye bir olay yok. Tamamen içeriğinize, bölgenize ve videonuzun performansına bağlı. Yani fazla izlenirseniz fazla bonus alırsınız diye bir şey yok arkadaşlar. Mesela YouTube'da bir video görmüştüm. Birisi Shorts videosunu altı yüz milyon izletmiş ve bonus alamamış. O yüzden birazcık da şans işi diyebiliriz. Ve bir de videolarda arkadaşlar Şunu unutmamanız gerekiyor. YouTube Shorts fonundan yararlanabilmek istiyorsanız kanalınıza yükleyeceğiniz Shorts videolarında herhangi bir logo olmaması gerekiyor. Yani Instagram logosu veya TikTok logosu olmamalı. Ayrıca kendi yüzünüzü gösterdiğinizde ve özgün videolar oluşturduğunuzda bonus kazanma ihtimaliniz daha da yükseliyor. Mesela benim tanıdığım bir çocuk kanalı var ve o kanal milyonlarca izlenme alıyor Shorts'tan ve ortalama olarak ise aylık bin ila dört bin dolar arasında bonus alıyorlar. Bonuslar çok değişken, bazen bir ay dört bin dolar geliyor, bazen iki bin dolar geliyor, bazen beş yüz dolar geliyor. Evet, Shorts ile para kazanmanın üçüncü yoluna isterseniz hemen gelelim. Üçüncü yol ise arkadaşlar affiliate yaparak. Affiliate ne diye soracak olursanız satış ortaklığı ve satış ortaklığı Türkiye'de son yıllarda çok aktif olarak kullanılmaya başladı ve bunun en büyük örneklerinden bir tanesi Trendyol. Trendyol şu anda on binden fazla takipçiniz varsa eğer Instagram'da Trendyol ürünlerinde affiliate marketing yapmanıza olanak sağlıyor ve influencerların sürekli storylerinde görmüş olduğumuz o Trendyol linklerinin hepsi affiliate olarak geçiyor ve influencerlar o linkler sayesinde para kazanabiliyor. Peki siz Shorts videosuyla nasıl affiliate marketing yapabilirsiniz ve bunun üzerinden nasıl para kazanabilirsiniz? Hemen size onu anlatmak istiyorum. Örnek veriyorum, bir tane Shorts videosu çektiniz ve bu videoda bir ürün tanıttınız veya bir hizmet tanıttınız. Videonuzun açıklama kısmına bir tane link bırakıyorsunuz. O ürünün linki olabilir, bağlantısı olabilir ve insanlar, sizin videonuzu izleyen izleyiciler o linke tıklayıp eğer o ürünü satın alırsa size belli bir oranda komisyon geliyor. Affiliate marketing başlı başına çok büyük bir konu. O yüzden çok fazla detayına girmeyeceğim ama internette araştırabilirsiniz. Affiliate marketing diye yazarsanız birçok video olduğunu görebilirsiniz. Shorts videolar çok fazla izlendiğinden dolayı bu şekilde satış yapmanız çok daha kolay diye düşünüyorum. Bu yöntemle çok yüksek paralar kazanan yabancılar var. Daha Türklerde yapanı pek fazla görmedim ama bence bir deneyebilirsiniz. Bir sonraki yolumuza gelecek olursak arkadaşlar, Shorts videolarınız ile diğer videoları desteklemek. Ne demek istediğimi hemen size anlatayım. Shorts videolar çok fazla izlendiğinden dolayı kanalımıza yeni kitleler kazandırıyor. Ve bu sayede yüksek sayıda abone alabiliyorsunuz. Yeni atacağınız uzun videoları o abonelerde göreceğinden dolayı daha fazla izlenme almanız ve daha fazla para kazanmanız mümkün olacak. Yani kısa ve özet bir şekilde size anlatmam gerekirse Shorts videolarınız ile uzun videolarınızı destekleyin. Çünkü Shorts videolar fazla para kazandırmıyor. Önemli olan Shorts videolarınızı izleyenlerin sizin kanalınızı ziyaret edip uzun videolarınızı da izlemesi olacaktır.
Eğer bunu başarabilirseniz ve uzun videolarınız da izlenmeye başlarsa zaten kanalınız yükselmeye devam eder. Evet, sizlere YouTube Shorts ile para kazanmanın dört farklı yolundan bahsettim. Bu yolları kullanarak siz de YouTube'daki Shorts videolarınız ile para kazanmaya başlayabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.